Kayseri'de FETÖ terör örgütüne yerler tahsis edilmiş. Şimdi bu beni ilgilendirir. 82 milyon vatandaşımızı ilgilendiren bir meseledir. Acaba FETÖ terör örgütüne Kayseri'nin çeşitli bölgelerinde tahsis edilen bu yerlerde Sayın Başkan'ın dahili var mı yok mu? İmar uygulamalarında Sayın Başkan'ın dahili var mı yok mu? Çünkü bunlar bizi ilgilendiriyor. Bunların tamamı burada. Tıpkı Sayın Ömer Çelik'in,
Ne zaman olmuş bunlar? Mesela İzmir'de de Gediz Üniversitesi var. Sonradan kapatıldı. Devlet oraya imar vermiş. Eskiden böyle şeyler vardı. Bunu zaten devlet bununla yüzleşti. Terör örgütü olduktan sonra böyle bir şey yapılmadı ki. O dönemde de bir hayır kurumudur. Devlet işte bir tane şeye destek olmuştur. Bunlar bir tartışma konusu değil ki.
ama yani şimdi bak size gelince bunları geçmişi yok sayarak, efendim bakın bunlar kamu arsaları.
Bu kriminalize etmek anlamına mı gelir? Hayır, geçmişi yok sayarak değil. Bir MGK kararının öncesinde.
Sevgili kardeşim, 2014, 2013, 2012 yılında İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında 1250 tane vatan toprağı bunlara tahsis edilmiş. Ve bu darbeden sonra bu tahsislerin tamamına el konuldu.
Evet.
Hatta bu açıklamayı Sayın Özhaseki yaptı. Ben kendisine de teşekkür ettim. Dedim ki o zaman 1200 küsur arsanın hangi kurumlar, hangi iller tarafında kimler tahsis etmiş bunlar bugüne kadar bunlarla ilgili tek soruşturma yapılmadı.
Suç değil ki bu. Onu demeye çalışıyorum zaten Gürsel Bey.
Bu ne
Kardeşim
Suç değil.
peki?
nasıl suç değil
Tamam.
Şöyle
ya siz?
Peki siz o zaman açıklamanızı yapın.
suç değil. Şundan nedeni şu.
Evet.
Şimdi diyelim ben 2011 yılında İzmir'de Konak Belediye Başkanıyım. O dönem işte yasalar çerçevesinde sivil toplum örgütü olan, öyle tanımlanan, işte yapıya nasıl başka kurumlara yapılıyorsa yardım veya ne yapılıyorsa yer veriliyorsa artık onun hukuki formatını bilmiyorum. Yapmışım. Ama 2012-2013 neyse bu deşifre olmuş. Ben de o dönemki uygulamalarımdan sorumlu olmam ki.
Sorumlu olmam diyorsunuz.
O zaman cadı avı olması lazım.
Zaten söylenecek bir şey yok yani be kardeşim, şimdi problem
Burada problem olan nedir biliyor musunuz Gürsel Bey? Problem şudur. FETÖ meselesinde de PYD PKK meselesinde de devletin farkında olmadan iyi niyetli olarak attığı adımları referans göstererek bunların terör örgütü olarak herkes nezdinde açığa çıktıktan sonra CHP'nin yaptığı işbirliğini örtbas etmeye kalkmasıdır.
bunların devletle ilgisi yok. Bunlar iktidarın, bak kardeşim bunlar iktidarın tahsisleriyle devleti birbirine karıştırmayalım.
Kurumsal olarak söylüyorum.
Devlet başka bir şeydir. Burada baktığımız bu belgelerin tamamı daha önce de istihbarat
Peki devlet FETÖ'yü ne zaman terör örgütü olarak gördü? İktidarı bir kenara bırakalım.
Şimdi
MGK kararı üzerinden hareket edelim.
2004 yılında.
Hayır.
iktidar bir
2014 yılında.
Efendim 2004 yılında.
varsa Özhaseki'nin bir
Hayır.
Beypazarı giriş yolunun hemen üzerinde 33 köy ve yaklaşık 500 haneden oluşan şehri Osman Gazi'de 3000 kişi, öte yandan CHP 17 kuruştan satılan 928 dönümlük arazi var.
meselesi de konuşulacak.
Mansur Bey'in belediye başkanlığı döneminde. Sonra devlet geri almış FETÖ'ye.
FETÖ'ye mi verilmiş?
Şimdi burada Mansur Bey suçlu mu? Değil. O zaman bilmiyordu bu meseleyi. Yani burada bir kronoloji var, onu demeye çalışıyorum.
Ya o zaman
Kardeşim.